Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi Battlefield'a devam ediyoruz. Siz baya baya sevdiniz. Ben dedim ki bir dakika arkadaşlar, şimdi ben çok güzel bir yerler buldum. Şimdi arkadaşlar havan atmayı öğrendim. Şimdi birinci bakın. Bir dakika, 4'e basacağım. Havanla arkadaşlar ben baya bir kill aldım. Bakın şimdi izleyin. Ay ananın. Ay geberin lan. Ha siktir, ha siktir, onlar da bana atıyor. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Düşman vurduk bir. Şu patikadan da geliyorlar arkadaşlar. Bom. Ama arkadaşlar adamların hiçbiri ölmüyor. Ya lan ben size daha ne kadar vurmam lazım. Ay, asiktir. Bismillah. Bom. Bir daha, bir daha, bir daha. Bom. İyi kill aldım he. A'yı aldık, güzel. Hadi bakalım. Tüh, başka olmadı. Bu bölümde arkadaşlar bir de uçak kullanmak da istiyorum. Güzel bölüm oluyor bence ya. Ulan keskin nişan. Dün değil hatta 2-3 gün geçti ama. Löps kafa gitti birine. Yas. Ya bunlar. Ay nasıldım? İyiydim bence. Versen sen şu aleti bana. Oğlum makinelerimizi kullansak hallederiz amına.
Arkadaşlar şu makineyi kullanan ya benim gibi olsa yemin ederim şu Dreadnought'un içinden geçeriz. İçinden geçiyorum Dreadnought'un bu arada. Kaçma lan. Şerefsiz. Ya öleceğim ya biteceğim. Hayır arkadaşlar, şunları kullansalar Dreadnought diye bir şey kalmayacak. Ya bundan ben yapayım. Hayırdır. Arkadaşlar iyi vallahi billahi. Çok işimize yarayacak bu. Kili boş verin. Hadi. Hadi bakalım. Şimdi öbürsü bir şeydeyiz. Bu arada çok kötü bir mallık yaptım. Sonunda be. Ananı satayım, bunu kullanması hakikaten çok zor. Tamam, mouse'la bütün iş. Herkese laf ettikten sonra ben. Bu arada taarruz seçmişim. Arkadaşlar petrol diyarındayız. Ne için geldiklerinin farkındayım. Neyse arkadaşlar. Öbürkü bölüme 50 like gelmiş. Daha artar mı bilmem. Şimdi ben şu anda bu videoyu sınavlar açılmadan önce çekiyorum. İşte ananı avradını satayım. Abi konuşlanamıyoruz da ya. Ha bu arada arkadaşlar Battlefield 2042 sizce yüklemeli mi? Arkadaşlar uçak biraz sıkıntı çıktı. Bizden. Nasıl satayım? Bizden lan o. Türk'ten arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu sadece Osmanlı için oynuyorum. Ya nasıl yemiyorum be birader, gözünü seveyim be. Ya ebenin.
Az da olsa ananı bacını sikeyim. Ay yandım yandım yandım. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ya sıçacağım şimdi. Lan bomba atma niye yok ya? Almamışım bomba atmayı. Geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Siktir siktir siktir, orada adam var.
We have lost objective Apples.
A'yı verdik, sıçtık. Eğer A'yı alabilirsek çok iyi olacak da. Yok. Sürüne sürüne gideceğim arkadaşlar. Öl. Ananı satayım. Öldürme yardım bize ananı. Kaya kırıldı amına. Nasıl bomba atıyorlarsa. Açtı lan. Ananı. Ya ben uçaklarına tüküreceğim he. Mesela nasıl işte Battlefield 1 o kadar iyi oynayan yok. Benim bu arada killerimi biri çaldı. Değil mi? 91 vurdum lan. Amına. Ama bu ne? Ha şimdi sıçtın güzel. Bu hiçbir şeye yaramıyor. Arkadaşlar Battlefield oynarken lan mouse bir çevrilse dinamit değil ya.
We have lost objective Butter.
Arkadaşlar sis bombası, gaz bombası. Ya doğaçlama bomba diyor lan.
We have lost.
Ben daha otomatikle ne yapayım? Anlatabiliyor muyum yani arkadaşlar? Ya nereye atıyorsunuz be? Asiktir. Asiktir ya. Oç. Kanka hadi bir şeyler yaparsın. Arkadaşlar adamlar öyle bir yere geçiyorlar ki. Bu ne lan? Bu savaş sisi herhalde. He, adamın nerede bulunduğunu sağlaması. Ha.
Ya Tüh. Saldırın.
Bomba atıyorum. Kafanıza dikkat eyleyin.
A gidiyor lan. Acaba ne yaptılar bizimkilere? Ananı bacını sikeyim. Ya bu uçağı ben ne diyeyim ya? Kanka kimse mi kullanılmıyor? Burayı vermeyiz gibi geliyor bana. Ay o ne? Full beyaz. Ananı bacını. Anasını avradını. Oğlum. Uçağa bindik arkadaşlar. Ananı sat. Ya öl ya. Ya ye. Aa bak mesela bak buraya adamlar giriyorlar. Beyler bundan sonra böyle kusura bakmayacaksınız. Ha ne kusuru lan. Ya var ya.
The enemy is being reinforced with a
Aynen Dreadnought da bunlarda. Sizin ben var ya yapacağınız işi. Adam ay Dreadnought ağzımıza sıçtı bu arada arkadaşlar, haberiniz de olsun. Dreadnought'a karşı yapacak hiçbir şey yok. Ağzımıza sıçtılar yani, öyle bir şey değil. Bu ne lan? He bu şey bu. Oğlum o ne o ne o ne? Hafif tank benim. Ananı sikeyim ben gidemiyorum. Hay ananı. Uçak devrildi. En azından ona şükür. Ya düşmana 84 vuruyorum, adam ölmüyor ya.
Bomba gönderiyorum. Dikkat, bomba atıyorum.
Ay bomba. Aa vurdum, orada bir tane düşman var. Ay düşman değilmiş. Taklaya geldim arkadaş. Bir kelime ağzıma çıkarsa. Süveyş'teyiz. Süveyş gerçekten çok sıkıntı. Ben 5-10 dakika oynayayım arkadaşlar, çıkarım.
A'da. A A A. B ya da olsun. Süreç arkadaşlar böyle bir yer. Sıkıntı bir yer yani, ben size direkt öyle söyleyeyim. Evet. Bu düşmanlar nereden geliyor? Arkadaşlar. Tren bizden mi? Arkadaşlar bir sakin olun ya. İskele var, o var. Ben arkadaşlar Süveyş'i o kadar fazla oynamama rağmen adamların nereden geleceklerini bilmiyorum. Ya bazı adamlar var ki yanlarından kurşun geçiyor. Oğlum.
Return to the combat area.
Güzel güzel güzel. 2 kill. 2 ananı avradını. Ay şey, atlar da geldi, atlar da geldi. Benim buradan kaçmam lazım. Sıkıntı çıkacak. Oça bak ya lan, bütün herkesi vurdu. Vur lan şu ata. Heh. Ay ananı. Evet, ölüyorum. At bizden de mi? Bombalar tabii ki de. T T T. Maskeyi de hiç sevmiyorum arkadaşlar ha. Maskeyi çıkardım. Ya daha yeni doğdu. Bak nereye o bombayı atıyor bu? Oğlum şu oyunun gerçekliğe baksanıza yani. Ananı avradını satayım. Yanıyorum bu arada. Kanka dikkat et, ölme. Sahra bombası da arkadaşlar, ölmeyi göze alacağım mı? Öyle bir şey. Lan. Tamam, düşmana falan vurduk. M K I I ne? Onu da merak ettim. He, bu daha iyiymiş la hepsinden. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp bana destek olabilirsiniz ve devamının çekilmesini istemiş olursunuz. Bence güzel bir şeyi de anlattım.
We are losing objective
Şu anda ben de vurayım ya. Neyse arkadaşlar, videom bu kadar. Görüşmek üzere, Allah'a emanet.